Hırsızın çocuğu hırsız olduğu sürece sen 30 sene sonra burayı düzeltecek misin zannediyorsun? Bitti.
Neler veririm.
Ulan senin götün her gün açık. Ben şimdi 2 gün önce kendi götümü kurtarmaya bakıyorum baba.
Dediğimizde bir arttı.
Vurduk.
Benim oyumla bana krallık yapamaz, yapamaz. O kimdir?
Dayak yemeyeceksem söylüyorum.
Yemezsiniz, merak
Ben Recep'i seviyorum abi. Ekonomim de %100 çok iyi, 10 numara.
Başkanımızı seviyorsunuz.
Ben bayılıyorum o adama.
Reisin arkasındayız.
Gerçekten seviyorum bu arada. Onun mitinginde 7 saat ayakta durdum.
Tamam, olabilir.
Ben sırf onu en önde göreyim ki gördüm.
Gidip tanışma fırsatınız oldu mu?
Keşke olsa, neler veririm.
Neler veririm?
Neler. Her şey. En az 100 milyar veririm o adama, sadece bir kere merhabalaşayım.
100 bin lira.
Veririm.
Bir selam vermek.
Veririm. Ona değer çünkü seviyorum. 100 milyarı zaten kazanıyorum, önemli değil.
Peki buradan ona söylemek istediklerinizi iletin.
Seni çok seviyorum aşkım.
Aşkım olmadı.
<laughs>
Emine duymasın.
Ay pardon. Emine saçım.
Saçınızı yolar vallahi.
Başkanım iyi ki varsın. Arkandayım sonuna kadar.
Bu kadar insan öldürüyorsa, bu kadar hırsızlık yapıyorsa, bu kadar tacizin, tecavüzün, çocukların öldüğü yerde, bu kadar hastanenin içerisinde çocuk satılıyorsa ona oy değil, zıkkımın kökünü bile vermem ben ona. Ne verilir? Verilir mi ona? Kimdir ya? Benim oyumla bana krallık yapamaz, yapamaz. O kimdir? Hiç kimse. Halk bu ülkenin iradesidir. Tamam. Kendini bana para verecek, bana makarna verecek, bana tırşık verecek. Zıkkımın kökünü size de versin. Başka da hiçbir şey vermiyor. Tamam. Tamam. Yemek tırşık veriyor. Tamam. Zıkkımın kökünü versin. Bak İmamoğlu'nun açtığı insanlar, fakirler gitsin yemek yiyebilsin diye. Gidip yemek yesin diye gidip onları kapattı ya. Emeklili yemek yesin diye gidip kapattılar ya. Bu kadar mı? Susmayın. Sustukça sıra size gelecek. 40 yıldır bunu söylüyoruz. Tekrar söylüyoruz. 40 yıldır diyoruz ki susmayın, size sıra size. Diyarbakır'da, Van'da kayyum atandığında bunu söylüyorduk. Buraya da tekrar gelecek. Bak geldi, Karadeniz'e de gidecek, Ege'ye de gidecek, her yere gidecek. Sırayla bitiriyor. Adam diyor ki ben kralım. Kral istemiyoruz ya, demokrasi istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Tamam. Çoluğu çocuğu din, dil, ırk, mezhep ayrımı yapmadan. Tamam. O değil. Adam gidiyor şey giyiyor. Gidiyor şeyde ya Fatih'e gidiyorsun, çarşaflı kadınlar akşama kadar fuhuş yapıyor. Fuhuş evlerimize kadar girdi. Ayıp ayıp.
Normal vatandaşın asla ve asla devlet memuruna sert bir müdahalesi olamaz.
Sen polis olsan ne yaparsın abi?
Ya polis olduğum vakitte ben de onlara karşı korum. Hani ben onları serbest bırakacağım. Yok bırak.
Bak mikrofon bu taraftayken dedin ki yakarım ben onları dedin.
Kimi yakacağım?
Sen dedin abi şimdi kulağımla duydum.
Ben şimdi şeyi...
Bak bu tarafa doğru dururken bu tarafta duydum.
Tamam.
Bak vallahi ben de duydum diyor.
Tamam. Tamam.
Yakarım diyor, mikrofonu tutunca ya gerekeni yaparım falan.
Ya tamam ben anlat.
Abi şunu
Ne diyorsun? Git abi buradan gitsinler gel.
gitme. Sen kimsin beni meydandan?
Polis ha bunlara bakayım. Allah bunları.
Sen İçişleri Bakanı mısın?
Ben de içine bakanı.
Emir veriyorsun polise.
He.
Sen kim oluyorsun da emir veriyorsun polise?
He, git onu.
Al bunları da bilmem.
Hadi yürü.
Ben bir yere gitmiyorum. Aynı buradayım.
Git buraya. Bu kadar milleti bak darlana götürme buraya.
Gitmiyorum. Aynı ben buradayım. Sen beni meydana kovamazsın. Darlanmaya falan götürmüyorum.
Darlana götürme buraya.
İşine gelmeyince kovuyorsun. Deminden beri dinliyordum seni.
Yok ben şimdi yok yok.
İşine geliyordu.
Kim?
Deminden beri saygılıca dinledim ben seni.
Ama milleti darlana götürme. Hadi.
O zaman sıkıntı yoktu. Şimdi senin karşı fikrin olduk diye mi kovuyorsun bizi meydandan?
Yo bir tane var o buraya bir gelsin bak ne edeyim onu şimdi.
Ha.
Bir tane kır saçlı var bir tane kır saçlı.
Ne diyorsun onu? Ha, Kürt saçlı ne diyorsun? Kürt saçlı ne diyormuş? Git buradan diyor. Ben nereye gideceğim? Ben bu meydandayım. Buyur gel, kovabiliyorsan kov. İşine gelmeyince yallah diyor.
Ölsünler abi.
Kim abi ölsün?
Emekliler sıradan bir. Ben de emekliyim.
Neden abi ölsünler?
He? Bu böyle yaşantıya hiç gerek yok ya. Böyle yaşayacağını ölsün ya.
Peki emeklilerin çok fazla şikayeti var.
Adam zaten bitirmiş emeklileri. Asgari ücretleri bitirmiş. Ülkenin %70'i bitirmiş. Şikayeti o önemli değil. Yarın iki tane zam yapar, o koyunlar gene oy vermeye devam eder.
Emeklilerin durumu nedir abi?
Harika.
Harika. Vay ne güzel abi.
Tabii.
Da yüzünde gülücükten belli.
<laughs> Evet, güzel.
Maşallah abi. Nasıl alım şartlarımız nasıl? Çok iyi değil mi?
Ya bu Türkiye geneli hep aynı.
Güzel yani.
Ya güzel değilse bile buna güzel demeliyiz. Ülkemiz için, vatanımız için.
Değil mi? Aynen öyle.
Evet.
Ekmeksiz yaşarız, vatansız yaşayamayız.
Bir dakika. Aynen. Soğan ekmek yiyelim ama düşmanı sınırdan içeri sokmayalım.
Ama sokuyorlar abi.
Kim sokuyor?
Suriyeliler, Afganlar kafasına göre adam yürüye yürüye geliyor.
Ya bakın şimdi olay ortada.
Tayyip köpeği diyorsun yok.
Başkası gelsin. Biraz da o orada birkaç sene de o orada kalsın.
Tayyip köpeği.
Halkımız memnun olursa
Olmaz. Olmaz, bizi de yakarsın, kendini de yakarsın.
Sen yanlış mısın?
Bizi de yakarsın. Hayır, hakaret ediyorsun sen abi.
Hakikat.
Sen hakaret ediyorsun. Hayır.
86 milyon insan hakikat yapmıyor mu?
Hayır. Hakaret ediyorsun abi.
beğenirsen ona da oyunu verirsin.
Tayyip'in yanında sen.
Beğenmesen onu da gönderirsin.
Hala Tayyip'in yanı. Tayyip'in köpeği diyorsun. Hakaret etme diyorum. Kapat kamerayı git diyorsun. Şimdi alıp götürürler seni, sonra ben suçlu olurum.
Siz bir adama
Hakaret ediyorsun, etmeyeceksin diyorum, hala bana karşı çıkıyorsun. Diyemezsin diyorum ya. Bir şey mi diyorum sana?
Tamam hadi tamam kapat.
Niye kapatıyorum kamerayı ya? İşimi yapıyorum, hakaret ediyorsun. Etme diye uyarıyorum seni. Başın nerede girmesin diye. Allah Allah. Adam diyor bir dakika dur diyor, hala müdahale ediyor. Bir dur ya.
Bir at kadar olamadık.
At.
Evet. 3 saniye Erdoğan'ın, Sayın Erdoğan'ın ata bindiği 3 saniyede at onu deviriyor.
Hangi at?
Biz onu deviremiyoruz.
Hayır.
25 senedir başımızda.
Şu gazilik ünvanı aldı at.
Aynen öyle.
Attan dışı gazi oldu.
Evet. Biz at kadar olamadık.
O at kadar olamadık diyor.
Evet.
Amacımız Erdoğan'ı devirmek.
Yani devirmekten ziyade aynen öyle.
Yani seçimle göndermek yani. Peki vatandaş neden hala seçmeye devam ediyor? Madem devrilecek kadar kötü yönetiyor madem.
Ya şimdi liyakat yok. Cumhuriyeti doğru dürüst yönetemiyorlar. Ve <clears throat> emeklinin durumunu görüyorsun. Memurun durumunu görüyorsun.
Ama burada garip bir durum var.
Doktorun,
Emekli de en çok zaten şikayet eden.
evet,
Emekli ve asgari ücretli.
şikayet eden ama yani genelde de şükrediyor insanlar. O nasıl oluyor?
Ben de bunu anlamış değilim.
Yani 3000'in 4000'in artık bir değeri kalmadı. Benim gözümden nedir biliyor musun? 1000 lira 100 lira oldu. 1000 lira 100 lira oldu. Çünkü artık bir değeri kalmadı. Bir markete gidiyorsun 2-3 bin liradan aşağı çıkamıyorsun. 2-3 bin lira en azını söylüyorum. Yazık yani ben...
Peki paramız bu duruma geldiyse bu duruma getirenler insanları niye destekliyor hala vatandaş?
Ben bir şey diyemeyeceğim. Ben siyaset konusunda bir şey demeyeceğim. Sadece şunu söylüyorum. Bizim yaşadığımızı bizim seçtiğimiz insanlar, bizim seçtiğimiz insanlar en alttan en üste kadar bizim seçmiş olduğumuz insanlar bizim vaziyetimizi görsünler. Çünkü bizim içimizden seçtik onları. Onları biz seçtik, oraya çıkarttık. Onlar bizim vaziyetimizi biliyorlar.
Destekledik, oy verdik yani.
Biz destekledik, biz çıkarttık. İnsanoğlu biz istersek var ya, şunu hiçbir zaman unutmayın. Yeter ki insanoğlu istesin. İsterse insanı yerin dibine sokar, isterse göklere çıkartır.
Bir pişmanlık var mı abi?
Nasıl çıkartırsa bir saniye. Biz çıkarttığımızda indiririz, indirdiğimizde çıkartırız. Pişmanlık diye bir şey yok. Yani şu anda biz yaşamımız iyi değil. Ben şikayetçiyim, hiç iyi değiliz.
Eyvallah.
Ha, emekliyim, ben de emekliyim. Yani şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Bak bunu iyi dinleyin. Bunu herkes duysun. Benim tepemdeki insan ne kadar emekli maaşı zam alıyorsa en alttaki de o kadar zam alması lazım. Çünkü ben seçmişim o adamı oraya.
Ama prim farkı var arada.
Tamam prim farkı var, o zaman yarısı olsun. Yarısı olsun. Nedir ya %10, %15 nedir ya? Ben ne diyorum? Diyorum ki 1000 liramız 100 lira oldu, 100 lira.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Kolaysa bu ülkeyi yönetmek, bir İstanbul'u yönetiyorlar. İzmir'e gidin. Birçok yeri şu anda yönetiyorlar beyler. Memnun muyuz? 40 lira bir kere akbil basıyor. Ne halkız halkız deyip de halkı soyan adamlar bu. Yani yapmıyorlar.
40 liraya yemek veriyoruz. 40 liraya yemek veriyoruz şurada.
Ya yemek olabilir tamam da su partisi, su faturası, elektrik 4 liraydı, su 2 liraydı.
Yani ne olabilir? AK Parti versin. Ha. Benzin kaç para? Benzin kaç para? Benzin.
Şimdi su 4 lira, elektrik 2 lira.
Benzin kaç para? Tamam.
Hadi
Benzin kaç lira?
Yemekten bahsediyor, yemekten.
eyvallah.
Benzini söyle, benzini.
Adam buradan ta Erzurum'a kadar hızlı treni yaptı, o yemekten bahsediyor.
Boş konuşuyorsun, boş.
Ya neden bahsedeyim ya?
Yemek nedir ya?
Yolu mu, asfaltı mı yiyeyim?
Fasulyeden mi bahsediyor?
Asfaltı mı yiyeceğim? Asfalt mı yiyeyim ben? Yemek yiyeceğim tabii ki.
Adam bak bak, adam Marmara'ya kadar, ondan sonra metrobüsü, metrosu her şeyi yaptıktan sonra sen iki tane
Tamam. Tamam. Yaptı.
Saati gel ya.
yemekten bahsediyor ya. Boş ver, saçmalıyor.
Ya tamam kardeşim.
Ya arkadaş var ya.
İstanbul'u önce bir adam gibi yönetin. İstanbul'u yönetin.
Bir emeklinin maaşı devletin aynadaki gerçek yüzüdür.
Of. Lafa bak.
Oldu mu?
Cuk oturdu.
Şimdi bakın,
Lafı gediğine oturtmak bir yetimi doyurmak kadar sevaptır demişler.
o Ramazan ayındayız yani.
<laughs> Aynen öyle.
Şimdi bakın, eğer makamın ve şöhretin makama bakan yüzüyle zehirli balını yalamayan siyasetçiler bu ülkenin gerçek kahramanlarıdır. Eğer makamın ve siyasetin getirdiği bir makam ve şöhret sevgisine bulaşmışsa bu konuda bir şey görmüyorum. Ayrıntıya da gerek yok.
Ülkesi ve millet için hizmet etmiyordur, kendisi için hizmet ediyordur. Onun için gelmiştir.
Benim evimin karşısında bir otel var abi. Kaç defa polise söyledimse abi. Abi zinadan geçilmiyor kardeş. Ben hepsini de takip ediyorum.
Eyvallah.
Allah razı olsun, güzel de konulara değiniyorsun.
Teşekkür ederim.
Abi benim Ulu Cami'nin o park bahçe var abi.
Evet.
Affedersin ahlaktan geçilmiyor abi. Yani almış zina başını gidiyor abi. Polise söylüyorum ayrı bir daldan çalıyor. Belediyesine söylüyorum ayrı bir daldan çalıyor. Vatandaş ne yapsın abi? Vatandaş soruyorum sana abi.
Abi sorduğumuz zaman da geçim için yapıyoruz diyorlar.
Vatandaşın elinde olan bir şey var mı abi? Ya geç mi geç, o ikinci plan baba.
O yüzden yapıyoruz yani bu.
Ya o ikinci plan baba. Ortalık zina almış başını gidiyor. Ha burada seni devamlı görüyorum seni abi Allah aşkına ya. Şuradaki kafeleri görüyorsun da baba, kurbanım sana ya.
Giden gidiyor, gidemeyen ne yapıyor abi?
Giden hangi giden gidiyor gidiyor.
Ya giden gidiyor. Demek ki parası var gidiyor.
Ama konumuz dedin ya.
Gidemeyen de var ama aramızda, doğru mu? Mesela evinde çıkmayan da var yani. Parası yok diye evinde çıkamıyor.
Ya baba ya parasını yiyeyim ya, para elin kiridir baba. Çalışırsın kazanırsın ya. Bir insanın ahlak olmadıktan sonra. Anladın mı abi?
Toplumsal olarak neden ahlakımız bu kadar iyi ki?
Abi neden bozuk bu abi?
Neden abi oldu? Senin gözlemlediğin sebep ne yani?
Bu kadar rahatlık verdirirse bu millet abicim.
Niye oldu?
Olacağı buydu abi.
Mesela kim verdi?
80'li zamanlarında abi kimse el ele gezemezdi. Şimdi affedersin yolda öpüşüyorlardı, kimse kimseye bir şey demiyor abi. Bu nasıl bir düzen ya? Soruyorum sana Allah için ya. Senin de evliysen çoluğun çocuğun var, benim de çoluğum çocuğum var. Anamı aldım götür Bakırköy sahiline. Ana gel dedim bir deniz havası al dedim. Hemen karşıma biri geldi. La kardeş dedim 2 dakika şurada oturacağız dedim ya dedim. Git nereye gidiyorsun git dedim ya. Gitti birisi. Ana dedim kalk gidelim biz dedi. Burası bize.
Ne yapıyorlar ki karşında?
Abi ne yapacaklar? Sevişiyorlar ya oldu orada öteye de ya.
Sahilde.
Ne zannettin baba ya? Ana dedim kalk dedim burası bize göre değil dedim ya. Kalk biz yine evimize gidelim de çayımızı yapalım evimizde oturalım dedim ya. Soruyorum sana Allah rızası için ya. Allah için söylüyorum. Affedersin ya. Önceden biz kerhaneyi Karaköy'de biliyorduk. Şimdi her taraf kerhane olmuş baba ya. Beni konuşturma. Doluyum baba ya.
Abi bir de şöyle bir şey var. Demek ki ekonomi o kadar kötü ki.
Ay ekonomisinin içine bastım baba ya.
Adam bir dakika dur dinle beni, bir dinle.
<laughs> Ekonomiye gidiyorsun.
Bir de lafın bitsin bir dur be abi.
He söyle baba.
Demek ki adam otele verecek parayı bulamıyor, orada yapıyor işi.
Otelin içine sıçayım otel hep beni sövdürme de baba ya.
Adam demek ki sahilde yani çimenlerin arasına girmek için.
Ya abicim. Abicim bu ne biliyor musun?
Demek ki otel tutacak parası yok adamın.
Bak baba bu ne biliyorsun? Toplum olarak biz bozuluruz. Neden biliyor musun? Ben sana müdahale ediyorum ya da bu arkadaşa müdahale ediyorum. Sen bana destekçi olmuyorsun. Sen bana destekçi olsan o onu yapamaz baba. Anladın kardeşim benim.
Anladım abi.
Ben şirin evlerim.
Ama ya biz müdahale etme şeyimiz yok.
Abi edeci ama işte onu niye?
Abi kolluk kuvvetleri var, yargı var, zabıta var.
Abi işte onlar işte zaten iş zaten oradan bokuyor, oradan bitiyor ya zaten orada.
Niye abi?
Abi niye mi? O zabıtası, o kolluk kuvvetleri zaten onlar o fırsatı vermezse zaten olmaz. Halkı birbirine sıkıştırıyorlar baba ya. Ben doluyum baba. Ulu Cami'nin orada parktaki bekçiye dedim ki kardeş sen burada kimi bekliyorsun? Çimenleri mi bekliyorsun dedim ya sevişiyorlar baksana dedim ya müdahale et. Abi diyor ben nasıl müdahale edeyim? Adam bana diyor bıçağı saplar diyor ya diyor.
Benim evime yeşillik yaptılar abi. Millete piyiz yeri yaptılar abi. Balkona çıkıp da oturamıyorum abi. Soruyorum sana baba, kurbanım sana ya. Sen bu alemin iyi biliyorsun da.
Toplumsal ahlak diyorsun.
Daha başka. Gerisi hikaye baba.
Eyvallah.
Gerisi vallahi hikaye.
Peki iman yönünden zayıflama sebebi nedir abi?
Zaten amaç zaten o zaten abi.
Neden zayıfladı insanlar iman yönünden? Yani insanların gözlemlediği dini kimlikler sahtekarlığa yöneldiği için olabilir mi?
Abi dünya. Aile abi. Aile abi. Abi aile abi. Ben kendi çoluğuma çocuğuma terbiyeyi verirsem eğer herkes kendi ailesinden sorumludur abi.
Yani şunu demek istiyorum. Lafını kestim, özür dilerim. Şimdi bir tarikat liderine bakıyor adam.
Abi oralar geçelim.
Yok yok onu demiyorum. Bakıyor adam. Adam şükrediyor. Ağzından şükür çıkıyor. Ama Audi'den inmiyor adam.
Abi biliyorum. Abi baba onların hepsini biliyor. Bu neye benzer biliyor musun?
Ben onları görünce şey diyorum.
Ya baba.
Bana kızıyorlar.
Ya baba.
Audi billahi mineşşeytanirracim diyorum.
Ya baba ben onların hepsini biliyorum. Koyun taştan atlamış, keçi götünü görmüş, başlamış gülmeye.
Ha.
Niye güldün lan demiş. E götünü gördün. Ulan senin götün her gün açık. Ben şimdi 2 gün önce kendi götümü kurtarmaya bakıyorum baba.
<laughs> Hacı abi götünü kolladı diyor yani.
Anladın mı baba? Selamun aleyküm.
Bu ülkede %50'nin yüzünden %50 geri zekalı gibi çekiyorsa yapacak hiçbir şeyin yok. Anlatabildim mi? Bu milleti 30 sene sonra düzeltebilir misin? İmkanı yok. Niye biliyor musun? Kim başta?
Erdoğan.
Baştakilerin kimleri gelecek? Çocukları değil mi? Hırsızın çocuğu kim olur? Baba evde çalarsa oğlan ne olur? Hırsız olur. Hırsızın çocuğu hırsız olduğu sürece sen 30 sene sonra burayı düzeltecek misin zannediyorsun? Bitti. Niye gençler yurt dışını istiyor? Bende iki delikanlı var ya, İstanbul Üniversitesi mezunu, Spor Akademisi mezunu. Heriflerin ikisi de hoca. Gönderebilsem diyorum oğlum yabancı kız bunun gidin lan. Bu ülkeden bir bok olmaz 30 sene sonra.
Yabancı gelin istiyorsun.
Abi yabancı olsun gidin diyorum. İstese Türkiye'deki rezilliği çekmez. Anlatabildim mi?
Yani
Burada evlenmiyorsun abi sen. Sülaleyi satın alıyorsun. Tüm sülalesiyle evleniyorsun burada. Ondan sonra geçinmek için gıçını yırtıyorsun. Herif doğurmuş kızı, bir salak gelse vereyim demiş, üstüne yüklenelim. Bitti. Ülke bu. Avrupa'da öyle bir derdin yok ki. Adam seninle anlaştım, anlaşamadı. Güle güle kardeşim diyor. Ben kendi paramı veririm, kendim öderim, kendim yaşarım diyor. Ya ihtiyacı yok ki. Çünkü devlet var orada.
Bilmiyorum.
pazarlar nasıl? Marketler nasıl?
Kıyamet kıyamet bir şey alınmıyor. Bir şey alınmıyor. Ben emekliyim. 20 yıl boyunca ben hastanede temizlik yaptım. Çocuklarımı okuttum. Allah'a şükür bir onlar bana kar. Yoksa benim aldığım maaş 13 milyar.
Verdiğin şu an ne kadar? Emekli maaşı. 13 lira.
Ha, ben 5600 gün yaptım. Benden istenen 5225 gün. Ben günlerimi geçtiğim halde 3000 günden de benim kadar maaş alıyor. 5000 günden benim gibi hak eden de aynı maaşı alıyoruz. Bu sürünmek demektir. Evimiz olmasa yemin ediyorum dilenmeye de çıkamam ben. Utanırım dilenmeye çıkmaya.
Kira vermiyor yani.
Kira vermiyorum ama evim var şükür.
Çok şükür.
Ya evim olmasa ne olurum ben, nasıl gideyim ben oturum sokaklar?
Senin oturduğun Çevredeki binalar ne kadar kiraları ya bilirsin.
15 milyar.
15 bin.
En kötü 15 milyar.
E sen 13 alıyorsun.
Benim evet o 13 milyar alıyorum.
Sen kirada olsaydın ne yapacaktın?
Gerçekten 13 milyar 370 bana. Bu adalet değil. Biz güvendik. Yıllarca ben oy verdim. Oy vermedim değil. Verdim. Vermez olaydım. Vermez.
Pişman mısın?
Çok pişmanım. Biz bunu hak etmedik yani.
Onca insanın hakkına girildi. Onca insan yurt dışına çıkmak zorunda kaldı mevcut hükümet yüzünden.
Ya ne olacak? Bizimkiler gitti. Yabancılar bizde kaynıyor. Kaynıyor. Türkiye yabancıdan kaynıyor.
Şu anki mevcut hükümet hakkını helal ediyor musun?
Etmiyorum.
Etmiyorum.
Etmiyorum. Vallahi etmiyorum. Yayınlayın da etmiyorum hakkımı. Ben 2 kilometre yol yürüdüm. Bu emekliliği hak etmek için. Gece gün benim üstümden duraklar uçtu. Duraklar, duraklar. Duraklar uçtu, ben kaldım böyle. Kamyonlar dat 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 dat. Beni alıp götürecekler. Ben böyle.
Gel, gel, teyze gel, çarpıyor.
Ha, işte böyle yani.
Anladım.
Tamam kardeşim.
Tamam, sinirlenme sen.
Ha, ama hak etmedik ya.
Sen sakin ol. Evet.
Hak etmedik. Bu vatanın evladıyız. Konuşun kız, ne çekinip gidiyorsunuz? Hadi gidin bakalım.
Korkuyor gençler konuşmaya.
Ben korkmuyorum. Ben hakkımı istiyorum. Hakkımı, hakkımı.
Koskoca partinin genel başkanını aldılar, attılar içeri.
Ben hakkımı istiyorum.
Ümit Özdağ biliyorsun.
Biliyorum ya, biliyorum. Ben hakkımı istiyorum. Ben bunu hak etmedim. Kendimden ben pay biçiyorum. Başkasına karışma. Herkes konuşsun. Herkes hakkını arasın.
Peki yarın seçim olsa kim istersin?
O benim içimde.
Var mı böyle aklında biri vardır ya?
Var tabii ki var. Olmaz olur mu? Yıllarca verdim, verdim. Artık vermeyeceğim.
Erdoğan'a yok diyorsun oy.
Vermeyeceğim. Erdoğan sadece bunu yapamıyor da. Asıl Erdoğan'a kalsa böyle olmazdı bu ülke. Yandaşları çok, ekmekçileri çok.
Kıyafetinizi görünce bu gençlerin şimdi yaptığı bir kumar mumar meseleleri var hani. Orada dede var.
Var.
Size benzetiyorlar mı? Dede bir binik sat diyorlar mı?
Benzetiyorlar. Evet, evet.
Diyorlar değil mi? Onun makarasını yapıyorlar.
Diyorlar. Şimdi ben arkadaşım önce beni bilmiyordu. Dede çarpan at, 1000x at, 500x at. Bu ne oluyor diyordu. Bu neyin nesi?
Ya dedim ya bu gençler ne diyor sana kralım dedim.
Bak
Ya mevzu derin dedi.
benim hayranlarım
Siz ama çözmüşsünüz, biliyorsunuz mevzuyu yani.
bilmem mi ya? Tabii ki biliyorum.
Ha, anladım.
İyi akşamlar. Küçük çocuklardan başla, genç kızlar, genç erkekler, orta yaşlılar, yaşlılar, kadınlar hepsi benim hayranım. Bir de işte bu çarpan at filan diyenler, bir de bunlar var.
Evet. Peki bizim için de kameraya karşı bir çarpan atar mısınız şöyle? Bir 1000x atar mısınız? Şöyle bir 1000x. Ben oraya bir efekt koyarım.
<laughs> Kim?
<laughs> Bizim için kameraya karşı şöyle bir 1000x atar mısınız?
Ama ben tamam hatıra olarak kalsın ama ben öyle bir iddianın, öyle bir kumarın karşısındayım.
Maksat hatıra kalsın. Tabii ki desteklemiyor. Maksat makara olsun.
Karşısındayım. Ben de oynamıyorum da, yapmıyorum da.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ona benzetiyorlar.
Evet.
Evet.
Pekala böyle şey dedin, çarpan atacağına öpücük atsak ne olur?
Olur.
Ha?
Olur, öpücükle yollarız.
Öpücük at.
Abim 500 x attı.
Evet, evet.
Tüm Adanalardan
Öpücük attık ve vurduk.
Dediğimizde 1000 x attı. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ama bu gerçek değil.
Kesinlikle kumarı tavsiye etmiyoruz. Kesinlikle uzak durması. Kumar illeti. Adı üstünde.
Evet, çok kötü bir şey.
Kumar illeti. Allah düşmanımın başına vermesin.
Evet. Çünkü hayatta her şeyin tedavisi var ama kumarın asla tedavisi yok.
Kumarı. Aynen. Vatandaşın durumları nasıl diye soruyoruz abi. Vatandaş değil miyiz?
Vatandaş durumu iyidir.
İyi midir?
İyidir. İyi olacak.
Peki ne zaman?
Ne zaman? Bekliyoruz.
Neyi bekliyoruz?
İyi olmasını.
Abi vatandaş bekleye bekleye çatladım diyor ya.
Nerede bekleyecek?
Lozan Anlaşması dediler 2023, 2024 bitmek üzere.
Başka yapacağı bir şey varsa yapsın.
Olmadı.
Ne yapacak ki?
Ne yapsın mesela?
Ne yapacak? Yani şey mi yapacak? Memleketi altının üstüne mi getirecek? Ne yapacak ki?
Ama vatandaş para bulmak için, geçinmek için altını üstüne getiriyor.
Bekleyecek. Projeler neyi getiriyor?
Maaşı mesela kredi kartı altını üstüne getiriyor.
Kredi kartı kendinin altını üstüne getiriyor.
Takla attırıyor sürekli. Mecburen.
Bir sıkıntı var tabii de geçer inşallah.
Ne zaman geçer sence? Senin öngörün nedir?
Ne zaman geçer? Bekliyoruz inşallah yakın zamanda geçer yani uzun zaman sürmese de.
Peki vatandaş sence şu anki hükümetten memnun mu, sen memnun musun?
Hükümet başka yok ki, alternatifi yok ki.
Niye yok abi?
Ner kimmiş?
Seçime girerken 10 tane adam çıkıyor ortaya.
Çıkıyor ama hiçbir tanesi kimse bir şey yaptığı yok ki. 10 tane adam çıksa, 100 tane adam çıksa ne olacak ki? Alternatif. Kazanmış adam.
Sen başka lider görmüyorsun.
Şu anda görmüyorum.
Aradım abi. Peki şu anki iyi yönetiyor mu sence?
Ya iyi kötü yönetiyor işte ya. Eline geleni yapıyor.
Hı hı.
İnşallah daha iyi olur.
İnşallah.
İnşallah.
Peki inşallah mı kaldık sadece?
İnşallah, zaten Allah'a kaldık. Başka var mı başka yapacak bir şey?
Var canım.
Ne var, kim var?
Allah ne diyor?
Çalış.
Önce çalış, ondan sonra bana bırak gerisini diyor.
Tabii çalış, tabii çalış.
Ama oturduğun yerde kader diyemezsin. Ha, onu diyorum ben de.
Kader diyemezsin de olur mu öyle şey kader? Öyle bir şey olur mu ya? Kader diyen nereden diyorsun ya? Kim diyor kader?
Peki geçinemeyenler için bazı vatandaşlar şükürsüz diyorlar.
Geçinemiyor.
Doğru mudur?
Geçinemiyor.
Katılıyor musun?
Doğrudur ya. Geçinemiyor. Şükürsüz. Ya bir sıkıntı var. O yönde.
Ya elhamdülillah deyince dolap doluyor mu mesela?
Ya dolmaz.
Yani.
Elhamdülillah değil ki dolap dolmaz da. Ya biz ya vatandaşın yaşamda da bir sıkıntı vardır.
Ne gibi sıkıntı var mesela?
Ama ya çarçurcuyuz yani.
Neci?
Bugün bir çarçur ediyoruz parayı pulu.
Ha çarçur ha.
Ha, çarçur ediyoruz parayı pulu.
Boş şeylere mi para harcıyorlar?
Harcıyoruz tabii canım, harcamıyoruz. Hep harcıyoruz. Biz de harcıyoruz.
Mesela örnek veriyorum, hacca gittin mi?
Ya gitmedim.
Gitmedin. Kaç para olduğunu biliyorsundur ama gitmeye niyet etmişsindir.
Biliyorum.
Kaç para şu an?
Var. 200 lira.
200 bin lira. Bir kişi.
200 bin lira. Evet.
Hanımıyla beraber gidecek olsa 350-400 bin lira.
400. 400 tabii.
400 bin lirayı şu an hangi emekli biriktirip gidebilir? Kaç sene ömrü vefa eder?
Ya emekli zor gider.
Emekli düşünsene.
Zaten emekliye düşmüyor ki zaten. Şeye düşmüyor yani.
8-9 yıl lazım onun için.
Ya parası olmayana hac farz değil ki.
Tamam ama şimdi eskiden gidilebiliyordu rahat.
Ya eskiden gidiyordu, durum vardı.
Hangimizin dedesi nenesi gitmedi, babası?
Ya anladım, farz, paran varsa farz.
Ha, şu an gitmek isteyen de gidemiyor ama.
Paran varsa farz. Paran yoksa yok. Farz değil.
Sormuyor sana, Allah sormuyor sana. Niye gitmedin demiyor sana ama paran varsa soruyor.
Ama gitmek isteyen de gidemiyor işte.
Niye gitmedin? Gitmek ya, gitmek istesem ben gitmek istiyorum, gidemiyorum. Ne yapayım şimdi yani?
Sen niye gidemiyorsun?
Gidemiyorum zaten, çıkmadı 10 senedir kayıtlı.
Ha, anladım.
Hı.
Sana sıra gelmedi.
Allah Müslüman Arabistan'a soracak bence.
Gelmedi. Yok, niye sordun ki?
Taşları bile, şeytan taşlama onu bile parayla satıyor.
Ya olur mu? Ya öyle öyle.
Gökdelenler dikmiş. Siz buna inanıyor musunuz efendim?
Yok, inanmıyorum. Nereye inanıyorum? Yok, niye inanıyorum?
Hayır, bu şeytan bence insanın ta kendisi, o nefsi.
Ya o, <laughs> neyse oralara girmeyelim, oralara girmeyelim.
Öyle değil mi? Yok hani şeytan taşlama ya.
Ya o şeytan taşlama var farzından ya, hacın farzlarından.
Ha.
Anladın mı?
Ben de şunu diyorum ki Arabistan Müslüman ülke ya.
Ya varsayımdan konuşmayalım ya.
İndirsin, indirsin 200 bilmem ne dolar değil de daha düşük yapsın.
Ya o varsayımdan konuşmayalım. Varsa.
Hac, umre yapmak isteyen yapsın.
Ya o yapsın, onu yapsın. Ya burada yapsın.
Ha, onu diyorum işte.
Ya
Amca şu anda en çok yardım eden ülkelerden bir tanesiyiz biz. Doğru mu?
evet, evet doğru.
İsrail Savaşı'na karşı çıkan ve Filistin'e karşı çıkmıyor muyuz?
Karşı. Nerede karşı? Nerede karşı çıkıyoruz ya? Nerede çıkıyoruz ki?
Filistin'e şu an
Coca-Cola kamyon kamyon satıyor. Nerede karşı çıkıyoruz?
işte protesto edeceğim diyen gerizekalar döküyor yere, o yüzden.
İsrail malları olduğu gibi satılıyor burada. Her yerde var.
Abi protesto edeceğim diyen yere döküyor.
Her yerde var, her yerde ya. Ne İsrail ya?
Abi tam Mekke'nin karşısında var. Mesela onlar niye kapatmıyor? Onlar niye protesto etmiyor?
Ya neyi kapatacak? Kapat.
İsrail markalarını.
İsrail'le belki de köle olmuşlar ya. Niye öyle konuşuyorsun?